Batıl inançlara dalardık. Batıl inançlara kim dalar? Batıl inançlara vahye sorunlu yaklaşan dalar. Vahiy ile bağı olmayan dalar. Yani batıl inançlara dalan, vahiy ile bağı kesik olan insan dalar. Vahiy ile bağ kuran bir insan batıl inanca dalmaz. Dolayısıyla Müddessir suresinde ne yapıyoruz? Biz dalanlarla birlikte daldık. Nereye daldın? Batıl inançlara daldın. Dünya hayatının zevklerine daldın. Dünya hayatının çekiciliğine daldın. Din günü hakkında da yalana sarıldık. Niye yalana sarıldın din günü hakkında? Çünkü Kur'an'la bağın yoktu. İmkanın varken bir ihtiyaç sahibini Allah emrettiği halde Allah'ın vaadine inanmıyorsan, Allah'ın vaadini dikkate almıyorsan, sen istediğin kadar ahirete yeniden dirilişe inandığını söyle, sen ahirete inanmıyorsun.